Kenan topraklarında çölün yüzüne şehrin gölgeleri düşerken bir kadının suskun hikayesi yankılanır. Dina, Yakup'un kızı Dina. Hazreti Yakup çok kere Yusuf'un acısıyla anılsa da hayatının diğer bir trajedisi daha vardı. Kızı Dina'nın hikayesi. Dina, Yakup'un kalbinde bir yara olarak kaldı. Sözün sessizliğe döndüğü, masumiyetin bir toplumun onuruna mal edildiği bir acının sembolü oldu. Bu hikaye sıradan bir acının ötesinde intikam, adalet ve insan onuru üzerine düşünülmesi gereken bir dramdı. Hazreti Yakup'un ailesi zorlu şartlar ve yaşadıkları olumsuzluklar sonrası kendileri için güvenli olabilecek bir yer arıyorlardı. Oğulları bu göçü istemese de Yakup peygamber için bu hicret olmak zorundaydı. Evlatlarını dinlemedi. Oğulları elleri mahkum şekilde kendi düşüncelerini unutup babalarının dediği şekilde emre itaat ettiler. En sonunda Kenan diyarının Şekem şehrinde daha güvenli olabileceklerini düşünüp burada kalmaya karar kıldılar. Hazreti Yakup burada sabır ve metanet denilince akla geleceği büyük dramları yaşayacaktı. Önce Dina'nın onurunun zedelenmesi, sonra Yusuf acısı değecekti göğsüne. Hazreti Yakup'un eşi Lea'dan doğan kızı Dina, Yakup'un soyunun nadir bulunan çiçeklerinden biriydi. Saçları Kenan'ın altınımsı şafakları gibi parıldar, güzelliği ise şehrin kızları arasında dikkat çekerdi. Ama bu güzellik sadece merak uyandırmakla kalmayacaktı. Tevrat, Dina'nın hikayesini şu cümlelerle başlatır. Yakup'un kızı Dina, annesi Lea ile birlikte o bölge kadınlarıyla tanışmak için dışarı çıktı. Bu cümle hikayenin hem merak uyandıran hem de karanlık başlangıcıdır. Onun dışarı çıkması beklenmedik bir karanlıkla karşılaşmasına neden oldu. O bölgedeki Hivi toplumunun beyi Hamor'un oğlu Şekem, Dina'yı fark etti. İlk gördüğü an onda sınırsız bir arzu uyandı. Dina, Şekem tarafından bir eve davet edildi. Bu davet masum bir tanışma gibi görünse de Dina'nın hikayesini bambaşka bir yola sürükledi. Şekem'in tutkusu Dina'nın hayır sözlerini duymazdan gelmesine neden oldu. Çaresizlikle dolu bir sessizliğin içinde Dina, Şekem tarafından alıkoyuldu ve istemediği bir durumun kurbanı oldu.